Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Clash Royale videosuyla sizlerle beraberim. Bugün arkadaşlar yeni gelen kraliyet aşçısı lansman teklifini birlikte alacağız ve kraliyet aşçısını birlikte deneyeceğiz. Onun dışında birkaç gündür video gelmiyordu. Bunun sebebi kupa kasmak için arkadaşlar kendime bir deste bulmaya çalışıyorum. Yeni desteler deniyorum. Klandaki arkadaşlarla muhabbet, sohbet vesaire. Hem uzun süre kullanabileceğim hem sonuçta bunlar için ben yükseltme yapacağım ve öyle video da yapacağım. Tam deste bulmak için de birazcık uğraştım. Hatta bunun için kupam da düştü deste denerken vesaire. Şu anda geçmeyi düşündüğüm iki deste var. Bir tanesi bu, yine klandan bir arkadaşımız tavsiyesi. Bir tanesi de bu deste arkadaşlar, ama buna nerf gelecek dediler. Özellikle Goblin Stein'e nerf gelecek. Buna çok geçme dediler. Kararsız kaldım. Sizde tavsiyeleriniz varsa deste olarak dokuz bin kupaya bizi ulaştıracak. Yorumlarda yazın, birlikte güzel bir deste geçelim. Onunla birlikte kupa kasmaya başlayalım hızlı bir şekilde. Yine ne varsa benim kendi destemde var arkadaşlar. Kupan düşünce buna geçiyorum. Tekrardan kupa kazanıyorum falan ama bakalım ne olacak. Uzatmadan şunu alacağım. Kraliyet aşçısı bir, birkaç videosunda falan da izledim. Gayet güzel gözüküyor arkadaşlar. Böyle güçlendirme falan veriyor size. Bayağı sağlam bir şey. Ya bin beş yüz bin altı yüz lira teklifi tabii ki almayacağım arkadaşlar. Yani hiç onu, onu veremem. Şu an veremem. Mümkünse Beşiktaş'tan bahsetmeyelim ya arkadaşlar. Ayrıca burada bir etkinlik var. Bunu da oynarız hem e, bu desteği burada da deneriz birlikte. Burada tam full hali güzel oluyor. Ufak tefek bir tane, bir tane sandığımız var. Bunları da açacağım arkadaşlar. Şöyle şunu da aç. Bu arada oynadığım emülatörü değiştirdim. Sanki buradaki görüntü daha iyi gibi ama yine siz yorumlarınızı yazarsınız. Ayrıca burada yılbaşı hediyesinde on beşinci gün merak ediyorum. Bu biraz farklı gözüküyordu. Bunda ne verecek? Oo, direkt dört yıldızdan başlar. Ha, direkt dört yıldızdan veriyor. kırk dört bin altın, eyvallah. Aa, sandık vermeye devam ediyor. Sürpriz sandıklar da. Ya bir yıldız mı vereceksin? Bu mu yani? Gerçekten on beşinci gün hediyesi olarak bunu mu veriyorsun? Aha, dört. Baba altı mı vereceğim bu oyuna? Tam altın lazım yükseltmem için de yani. Kaç tane sandık açacağız? Bu neymiş bu? Bitsin hadi he. Bir tane ifade verdi. Buradaki sandıkları şu an açmayacağım. Bunları başka videoda, başka videomuzun konusu. Yine toplu bir sandık açılımı yapacağız. Onu da kullanırız. Şimdi bunu ben bir kullan diyeceğim arkadaşlar. Çünkü şöyle bir kısmından da şuna güçlendirme kartı basalım. on dört seviye çıkartalım. Bu şekilde bir denemek istiyorum bunu. Burada oluyor mu? Onu bir bakalım, test edelim. Siz de bu sırada güzel bir like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onu da sizden rica edeyim. Güzel bir gameplay videolar için vesaire like atarsan sevinirim. Burada olmuyormuş. Şurada bir el atalım. Daha sonrasında diğer tarafta devam ederiz arkadaşlar. Şöyle bir burayı da denemiş olalım birlikte. Normal oyuna gireriz zaten. Oo babacığım hoş geldin, hoş geldin. Omin Pekka vuracak gibi duruyor ama yok, vurmadı, tamam. Dark Goblin biraz vurdu. Yapacak bir şey yok. Şunu şöyle atalım.
Alev topu geldi. Hoşumuza gider o alev topu. Şöyle şunu basalım. O kule bende. Geçmiş olsun. Çok geç kaldın. Oo, oklar da geldi. Şöyle domuzu çekelim şuraya. Gel bakalım. Çok çekemedik ama olsun. Baya vurdu lan. Oo. Güzel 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 güzel. Dark Goblin'i vurabilir, sıkıntı yok. Şunu da bir atayım. Top atacak. Güzel. Sıkıntı yok. Soldan geliyor. Şunu beklesem daha mı iyi olur ya? Şunu bekleyeceğim ya. Pekka'ya atan ne? Oo. O kuleye de oha ya, öfke denk geldi arkadaş. İnanılmaz ya. Lan var beleşinden kuleyi veriyorduk. Neyse ana kuleye biz bayağı vurduk. Güzel. Sıkıntı yok. Öfke denk geldi ya. Öfke benim sol yanım. Şöyle şuraya bir tane yıldırım atayım. Şuraya da bir tane oklar atalım. Güzel abi, vur. Vur Pekka. Ulan çok az vurduk. Ana kuleye vurur muyuz biraz? Mini Pekka geldi ama olsun olsun. Mini Pekka'yı şundan tutarız. Alev topu atacak büyük ihtimalle. Bekliyorum alev topunu. At artık. Konuş artık. Alev topunu oraya attın. Tamam güzel. Ben de şöyle soldan gelirim sana babacım. Merhabalar. Şöyle bana alalım. Siz, sizi şöyle bu tarafa alabilir miyiz? Şöyle alabilir miyiz ya? Oo, görünmez oldular. <laughs> Çok iyi. Lan basamadım onu. Tamam sıkıntı yok. Aldık. üç tacı koyarım. üç tacı koyarım. üç tacı koyarım. Yapıştır babacığım. Güzel yakaladık. Destek güzel. Ama normal maçlarda bana sürekli anti atıyor arkadaşlar. Yani Pekka'ya geçtim. Dedim ki Pekka oynuyor. Herkes Pekka oynuyor. Mega Şövalye sıkıntı yaşıyor. Bu sefer de bana sürekli Pekka antisi şey atıyor ya. Delleniyorum yani. Ama destek hakkında dediğim gibi yorumlarınızı yine de bekliyorum arkadaşlar. Ne yapalım ne edelim. Ee, bundan devam edelim. Başka desteğim geçeyim. Yazarsınız. Burası da bu arada otuz elli dörde kadar çıktı. Güzel, fullleyelim burayı bir. Normal maç atmayacağım arkadaşlar. Efsaneler yolunda oynamak istiyorum çünkü burada oynamam lazım. Kart seviyelerim biraz düşük. Bu desteğiyle oynayacağım. on bir seviye olan şeylerim var. Hadi şunların ikisini bari videodayız madem on iki yapayım arkadaşlar. Video dışında yapmamıştım ama şunlar bari on iki yapalım şöyle. Bunlar on iki olsun. Balıkçı çok da on ikiye gerek yok. Bu şu anda sırf hem güçlendirmeyi görmek için hem desteği size göstermek için oynuyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi davalarımız duruyor. Mesela, mesela şunu attığımız zaman bir şey olmadı. Çünkü buna evet burası pişmesi lazım. Gösteriyor zaten bize görmüş olduğunuz gibi. Şöyle gidemem abi, sıkıntı yok. Sen onu attın ama şöyle basayım bari ya özelliğini. Belki birazcık bir şey vururuz diyeceğim de. Ha, bizim şeye güçlendirme verdi. Tavay tavay bize attı. Güzel abi, sıkıntı yok. Sen şöyle gelsene bayım ya.
Lan vurmadan gelsene lan. Oo, dondurmalar falanlar filanlar. Yani adam bir garip. Dur bakalım. Bayağı vurdu. O tamam, güzel. Hadi beni tut. Pekka'ya yapıştırdım. Hem de on üç seviye cadıyla geliyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Ne atacaksın? Oklar da attı. Pekka'yı nasıl tutacaksın oğlum? O Pekka çalışır oraya. Manyak mısın lan sen? Oo, Pekka'yı bir de güçlendirme geldi. Vur! <laughs> Güzel abi, güzel güzel. İskelet kral gel bakalım. Oklarımı harcamak istemedim ona. İskelet kralımız kasılsın. Cehennem ejderhası mı atacaksın? İskelet kral güçlendirme geldi. O zaman üç taca koşarız. Şöyle şuraya da bir yıldırım çakalım. Selamun aleyküm, hayırlı işler Antep kız. Oo, dondurma. Aferin sana, harika ya. Bastım özelliğine. Geliyorum. Üç taca geliyorum. Woohoo! <laughs> Alev topu attı. Neyse dur, abartmayalım. Sakin oynayalım, abartmayalım. Bir anda şimdi orada iksirlerini falan gelir döndürür, oradan counter atak yeriz gerilerden, sıkıntı olmasın. Şöyle şuraya bir cadı. Bu sefer oklarımı atarım ama. Yani ona vurdurtmayalım. Gel bakalım. Aynen kanka. Oha oha oha. Bu da var ya, bir başka garip bir çar ya. Pekkama vurma. At mega şu şeyi de ya. Şöyle şunları da alalım. Bastım bunun da özelliğine. Kanka kendine çok iyi bak ya. Oha, hepsini de almazsın bir zahmet o. Pekka bir anda on dört oldu ha. Pekka git artık kuleye lan. Vur lan. Vur lan. Vur lan. Bam. üç taç. Güzel, tertemiz. Dediğim gibi deste aslında güzel. Ama normal savaşlarda çok anti atıyor. O yüzden bilmiyorum ya. Bir tane daha şöyle şunu açalım. yedi tane elektro ejderha. Güzel. Güzel, elektro ejderhayı severiz. Oyun kapandı. Ne oldu bu? Bu arada <laughs> fotoğraf çok iyi değil mi ya? E C kanalında maç yayınlarının videolarını yapıyoruz arkadaşlar bu arada. Siz de gelip izleyebilirsiniz. Aşçıyı bayağı beğendim arkadaşlar. Sağlammış gerçekten. E, yükseltilebilir, kullanılabilir bilmiyorum. Yani savunma konusunda siz ne diyorsunuz? Yarar mı yaramaz mı? Belki bunu da yükseltiriz, kullanırız normal şeylerimizde de sürekli. Onu da dediğim gibi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Şefimiz pişiriyor. Bunu şöyle iskelet kral geriden başlattım. Tersten büyücüye attı. Tamam. Sıkıntı yok. Şöyle arkasına bir cadı attım.
Şunu Pekka ile savunmam lazım. Gel bana. Tamam, en azından şey oldu ama birazcık hasar aldık. Adamda da mega şövalye varmış gerçekten, yani şansımız da şansmış. Abicim kötü oldu bu. Pekka güçlendi de kötü oldu. Şanssız bir şey oldu. Şöyle şuraya oklar atsa. Aa, Allah kahretsin. Neyse balıkçı biraz vurursa belki diyeceğim de bir tane vurabildi. Oklar kötü harcadım. Maalesef adamda mega şövalye var. Dur bakalım hayırlısı. Oradan büyücü attıysan şuradan ben bir koçbaşı deneyeyim. Hem de on üç seviye oldu. Mega şövalye mi atacaksın? Atamadı. Güzel vurduk ha. Vallahi güzel vurduk. Hatta şöyle yıldırımı çaktım şuna. Bu arada biz oradan bayağı yiyeceğiz sanırım, evet sıçtık. O kuleyi vereceğiz gibi duruyor ya. Gel lan böyle bana vur. Oğlum hala oraya vuruyor. Aa, son anda. Kule, kulelerin yalnız canları çok yakın birbirine. Ben Valkyrie attığını görmedim ya adamın. Şöyle şunu atacağım buraya ya. Kulesine vurmuş olalım. Yani bana vur. Allah kahretsin ya. Kötü oldu bu. Kötü oldu bu ya. Yetiştiremedik. Görüyor musun? Bak sen, bak sen. Bak sen. Gel bakayım şöyle gel. Pekka'mız biraz yem oldu orada ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şuraya bir oklar hemen şöyle. Oha be. Tamam dur neyse. Şöyle şunu atayım da bari kuleyi almış olalım. Oğlum o nereden çıktı lan? O nereden çıktı lan? Yan taraf gitmesin de. Mega şövalye atacak ya. Vurduk mu lan? Vallahi vurduk lan. Vur lan. Vur lan. Yetiştiremedim şeyi ya. Çok kararsız kaldım abi. Çok kararsız kaldım. Çok kötü oldu bu. Şu okları da atalım. Almasın orayı. Heh, güzel. Güzel güzel, şu an fena olmadı. Lan oğlum. Lan Dark Goblin'i. Şaka mısın ya?
Dark Goblin'i şaka mı ya? Nasıl vuruyor Dark Goblin'i orada? Abi nasıl vuruyor Dark Goblin'i? Dalga mı geçiyorsun ya? Hayır abi, yetiştirdim ben orada be. Vallahi haksızlık var arkadaşlar ya. Yemin ediyorum haksızlık var ya. Bu maç böyle gitmemeliydi arkadaş. O atıyorum Dark Goblin hemen hemen fokuslandı. Yetiştiremedim be. Çok sinir oldum. Hadi win daha alıp şu videoyu kapatacağım. Bak bu win olması lazım. Canımı sıkma benim. Çok şanssız oldu az önce. Balon çok dengemizi bozdu ama şanssız bir oyun ya gerçekten. Dark Goblin'i iki kulemi de Dark Goblin'i beleşten aldı. Çok kule çok az vuruyor. Bu arada bunu da attık da bu iyi mi yaptık kötü mü yaptık bilmiyorum, az vuruyor. Neyse. Dur bakalım. Şöyle bir şunu attım. Şu yıldırım bir yetişse güzel olacak da yetişmiyor abi ya. Oho. Şaka gibi bir, bu kodumun şeyi gerçekten çok kanser ya. Onu sen attın, şimdi neyi ne tutacaksın? Hadi bakalım, hoşça kal. Aynen. Bak Pekka'nın en sevmediğim antisi şu. Şu var ya, şu şu zıkkım. Neydi? Buz golemi. Nefret ediyorum ya bu çardan. Gel bakayım sen şöyle. Gel artık. Pekka yetiş be. Pekka yetiş be. Yetiş be. Evet. Evet. Bu öne geçme. Aha onu da çekti. Oo, hoşça kal. Hoşça kal deme bana. Hoşça kal deme ona. Geldim. Vallahi gel. <laughs> Aynen aynen. Aynen aynen tuttun şu an. Tuttun mu? Tuttun mu? Geldi mi Pekka? Lan özelliği de bastık, boşlara gitti iksir. Puh. Oğlum. <laughs> Eston Fromel. Kendine çok iyi bak. Var ya, adama hiç fırsat vermedik, güzel oldu. Yoksa çok kanser olurduk. Valla ben bu kraliyet taşını bayağı beğendim arkadaşlar. Yani ana kulede de kullanılabilir. Hasarı falan da yani fena değil gibi. Çok vurmuyor ama dediğim gibi yeni desteme geçeceğim. Fikirlerinizi bekliyorum. Nasıl yapalım, bu desteğiyle mi devam edeyim, başka bir desteğe mi geçeyim? E, çünkü yükseltme videosu da yapacağız. Her şeyimizi harcayacağız. Hem paramızı hem bu kartlarımızı, işte yükseltme şeylerini vesaire kullanmam gerekiyor bunlara. Videolar sıklaşacak. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.